Ağustos fuarında şimdi de Fethi Takı'dayız. Fethi Gül kardeşimin yanındayız. Yoğun bir ilgi var Fethi Takı'ya.
Evet.
Birbirinden güzel ürünler de var.
Evet.
Fuarı önce bir değerlendirelim, sonra da biraz ürünlerden bahsedelim.
Şimdi fuar yaklaşık bu özlemimiz, hasretimiz.
Evet.
Çocukluğumuzun yani çocukluğumuzda, gençliğimizde bambaşka bir atmosferi vardı. Ve şu anki belediye başkanı bu atmosferi bize yaşattığı için ona ayrıca teşekkür ederiz. Umarım bunun her zaman devamının gelmesini dilerim. İnşallah bu fuarı da bir 10 gün daha uzatsa daha güzel olur diyorum Sayın Başkanıma buradan. Çok seviniriz öyle bir şey yapsa.
Yani bu teklifi sunuyor zaten. İnsanlar da sunuyor.
Aynen öyle sunuyoruz tabii. Evet.
Şimdi
Halk da bunu böyle bir şey istiyor. Çünkü bu ayın sonuna kadar bu yeterli olmayacağını düşünüyorum.
Şimdi normalde zaten
Aslında sizler de bunun bir nabzını, halkın nabzını ölçseniz, bir anket yapsanız güzel olur.
tamam. Şöyle normalde 20 yıl önce bir 30 Ağustos olurdu, sonra 15 gün uzatılırdı.
Evet. Evet.
Belki olabilir, bilmiyorum yani başkanın düşüncesini bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Tabii vatandaşlar, işletmeciler de başkana bunu söylerse bu iş olabilir.
Olabilir.
Arkada yoğun bilgi var. Takı, Fethi Takı'ya neler söylemek istersiniz?
Yoğun bir ilgi var, evet. Vatandaşımız şimdi yaklaşık iş tecrübemizin yaklaşık 20 yıllık bu işte bir tecrübemiz oluştu.
Neler var ürünler?
Bu 20 yıllık iş deneyimimizi biriktirerek gerek satmış olduğumuz ürünlerde gerekse fiyatlarımızda bunlar her zaman ilk önceliğimizdir. İlk önce ürünün kalitelisi, ondan sonra fiyat. Yani kaliteli ürünü uygun fiyata satmaya çalışıyoruz her zaman.
Çok güzel, çok güzel.
Yani müşteri memnuniyeti ilk önce planladığımız.
Evet, bu güzel.
Yani
Şimdi fuar bitti.
evet.
Bittikten sonra insanlar Fethi Takı'ya nasıl ulaşacak?
Tarihi kapalı çarşıda ulaşabilirler. Yaklaşık şu an Kahramanmaraş'ın en büyük takıcısıyız. 80 metrekare alan üzerinde kozmetik, hediyelik eşya, takı, toka. Yani insanların arayıp da bulamayacağı şeylerin hepsini bizde bulabilirler.
Çok güzel.
İbrahim Zabun az ilerisinde, yani Ulu Cami tarafında sağ tarafta Fethi Takı. Instagram sayfamızda yine Fethi Takı olarak geçiyor.
Fethi Takı. Evet, o sayfayı takip edin.
Evet.
Oradan düzenli paylaşımlar yapılıyor.
Sayfamızı takip edin. Sürekli indirimlerimiz oluyor. Kozmetikte özellikle çok güzel indirimlerimiz oluyor. Sürekli indirimlerimiz var. Takip edin bizi, karlı çıkın. Kazançlı çıkın.
Değil mi?
Yani aynen öyle, evet.
Sevdiklerinize güzel güzel hediyeler alın.
Aynen, sevdiklerinize de güzel güzel hediyeler alın. Herkesi bekleriz. Müşteri memnuniyeti ilk önceliğimizdir.
Sloganımız neydi?
Aynen, müşteri memnuniyeti ilk önceliğimiz.
Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Aynen, çıkın çıkın gelin, evet. Çıkın çıkın gelin.
Bekliyoruz. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.